Evci'ye, muhtarımla beraber daha önce de haberleştik. Bu bir kısım hizmetlerimizi yapalım, ondan sonra gelelim dedik. Ve yaptık ve onun akabinde de şimdi birlikteyiz inşallah. Yok, daha bir buçuk yıllık bir seçim ama Allah'ın izniyle geçmiş sekiz on yılda yapılamayanı hemen bir kalemde yapıverdik ve yapmaya da devam edeceğiz. Tabii Samsun bölgenin merkezi, Türkiye'nin de en önemli şehirlerinden bir tanesi. Doğal güzelliği olarak da hatta en iyisi diyebiliriz. Mesela Samsun'da yaşayan herhangi bir kardeşimiz, hemşehrimiz başka şehirlere kıskanmaz. Onlara imrenmez. Şimdi Evci'ye bile gelip baktığımızda, değil mi? Allah hepimize sağlık versin. Maddi noktada da başkasına muhtaç değilsek buradan daha güzel bir beldede yaşayamayız. Bizim de görevimiz size bu hizmetleri altyapı noktasında, üst yapı noktasında, belediyenin ihtiyaç duyabilecek olduğunuz her alanda yanınızdayız. Sizin yanınızda olmak durumundayız. Bir tek altyapı değil, bunun dışında da belediyenin birçok görev alanları var. Onda da biz çok aktifiz Allah'ın izniyle. Biz bir ifadede bulunduk. Kırsal altyapıyı, yol, su, beş yıl içerisinde bitirme taahhütünde bulunduk. Şimdi görev alalı da bir buçuk yıl geçti. Şu anda ikinci yıla başladık. Mart ayından sonra Nisan ayında ikinci yılı devireceğiz. Bu sene sanıyorum doksan kilometreyi aştık, değil mi? Terme'de. Sadece bu sene. Büyük şehrin ağında elli kilometre yolumuz kaldı yapılacak Terme'de. elli kilometre. Şimdi önümüzdeki sene inşallah A katı asfaltları hemen B katı atacağız. Haziran ayının başlangıcıyla birlikte. Değil mi Metin Bey? Ve elli kilometrenin de tamamına yakını programa alacağız. İki buçuk sene bitmeden Terme'nin bütün büyükşehir ağını bitiriyoruz. Ve Allah'ın izniyle bütün mahallelerimizde en yüksekten ta deniz kenarından başlayarak tamamını bitireceğiz. Bu arada su meselesini de Salıpazarı Barajı'nı D S ile protokol yaptık. Ödenekleri yetersiz olduğu için baktık ki gecikecek.
Bakanla protokol yaptık D S I ile. Şimdi parasının yarıdan fazlasını biz ödüyoruz Allah'ın izniyle. İki buçuk üç yıl içerisindeki kalıcı bir şekilde bütün Çarşamba'dan Terme'ye kadar bütün su meselesini seksen yıl daha su problemi yaşamayacak şekilde çözüyoruz. Şimdi Samsun'da güzel bir birliktelik yakaladık. Bunu da Samsun bütün satında, ilçelerde bereketini yaşıyor ve size bunu yaşatacağız. Yol, su, bu problemleri tarihe gömeceğiz. Büyükşehir İlçe Belediyesi ayrımını kaldırdık, rafa koyduk.